Evet, bu videomuzun konusu e, devlet tahvili, hazine bonosu ve Eurobond. Bununla ilgili e, temel bilgiler aktarmaya çalışacağız. E, burada özellikle bu enstrümanlar e, faize dayalı enstrümanlar hepsi. Ama aynı zamanda e, dolar ve euro cinsinden de yatırım yapmak isteyen e, takipçilerimiz varsa bu enstrümanlardan e, faydalanabilirler.
Evet. Bu yeni bölüme hoş geldiniz. İlk soru, devlet tahvili ve hazine bonosu nedir? Aralarındaki farklar.
E, yani esasında devlet tahvili ve hazine bonosu dediğimiz zaman belli vadede size belli faiz oranında getiri vaat eden yatırım araçları olarak değerlendirebiliriz. E, devlet tahvilinin farkı hazine bonosuna oranla bir sene ve daha üzeri vadeleri kastetmesi.
Devlet bonosu mu?
Hazır devlet tahvilinin.
Devlet.
Devlet tahvilinde bir sene ve daha üstünde vadeler olabiliyor. Yani bir sene vadeli, iki sene vadeli, üç sene vadeli devlet tahvili alabiliyorsun. Hazine bonolarının vadeleri bir seneden daha kısa olabiliyor. Yani aslında arasındaki en büyük genel fark bu. Esasında ikisi de kamu tarafından çıkarmış oluyor. Zaten hazine bonosu hazinenin ihraç ettiği, devlet tahvili de yine aynı şekilde. Yani sonuçta e, garantör devlet.
Evet. Eurobond nedir?
Eurobond da gene aynı şekilde e, hazinemizin çıkardığı bonolar. Bunun özelliği hani Eurobond ama e, Eurobondlar Euro cinsinden de olabiliyor veya e, altın e, pardon e, dolar cinsinden de olabiliyor. Bunda da çeşitli vadeler var. Bu vadeler sonunda belli getirileri elde ediyorsunuz. Yani en kısa basit anlatımı bu.
Bunları böyle döviz tarzında mı elde ediyoruz yoksa yine T L varlıkları olarak mı?
Şimdi şöyle, dövize, yani döviz derken işte euro cinsinden veya dolar cinsinden yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımız var.
Evet.
Bunlar aynı zamanda yüksek e, faiz getirisi elde etmek istiyorlar. İşte bu tip yatırımcılar için, bu tip yüksek getiri e, arayan yatırımcılarımız için Eurobond ve Eurobond cinsinden ya bu dediğim gibi Euro endeksi olabilir veya dolar endeksi olabilir. Bunlara yatırım çok daha avantajlı. Yani avantajlı derken e, kastettiğimiz
Bir kur krizi bir şey olduğunda daha korumalı oluyor.
daha korunmalı oluyor. Devlet garantisinde artı çoğunlukla yani şeyden de e, bankaların sunduğu faizlerden de getirilerden de daha fazla getiri sağlıyor.
Aslında K K M gibi
K K M'ye benzer diyebiliriz ama tam olarak o değil.
benzer. Aynısı değil.
Burada e, Eurobondlar özellikle yabancı yatırımcı da e, çok tercih ettiği enstrümanlar. Çünkü biliyorsunuz e, batılı sermaye genellikle Türkiye'ye e, dolar cinsinden veya euro cinsinden para getirip çeşitli e, bizim enstrümanlarımıza yatırım yapıyor. Onlar için de e, Eurobond Son derece iyi bir seçenek. Bu özellikle yatırımcı, yabancı yatırımcılar tercih ediyorlar. Yani Türk yatırımcılardan da tercih edenler var.
Evet.
Yani birikimini döviz cinsinden korumak isteyen.
Evet.
Öyle diyelim.
Aslında yani çok sanırım bu konuyla ilgili bilinçli olunmamasından belki bilgili sahibi olunmamasından kaynaklı hani bu enstrüman kullanılamıyor.
Şu, şunu diyebiliriz. Şu, şunu diyebiliriz esasında. Özellikle bankalarda özel müşterilerine Eurobond önerisi yapılıyor. Fakat e, birikimi daha az sınırlı olan yatırımcı için eğer gidip sormuyorsa da e, bu enstrümanı kullanmaktan uzak, uzak kalıyor diyebilirim.
Çok tavsiye edilmiyor. Devlet tahvili, hazine bonosu veya Eurobond satın almak hangi koşullarda caziptir?
Burada tab- tabii ki kesinlikle tek bir şey var bence, kıstas var. O da faizinin yüksek olması. Yani bu enstrümanların getirisi eğer açıklanan enflasyondan veya piyasada gözlemlediğimiz e, e, enflasyondan yüksek ise, yani bize reel getiri sağlıyorsa bu enstrümanları satın almak tabii ki cazip olacaktır.
Piyasa faiziyle mi e, eş, eşdeğer gidiyor bunların faizleri yoksa e, fark, devletin borçlanması farklı oluyor sanırım.
Yani şöyle diye, yani şöyle diyebiliriz.
Piyasa faiziyle
Aslında geçmişten buna çok güzel örnek verebiliriz. Yani Türkiye'de enflasyonun yüzde yüz seviyelerinde olduğu dönemlerde e, bu oranın çok daha üzerinde e, getiri sağlayan yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi, yüzde otuz, yüzde yüz otuz gibi getiriler sağlayan, yani devlet tahvili hazine bonosu gibi e, araçlar oldu. Yani bunlar o zaman çok fazla tercih edildi ve yatırımcı tarafından da çok tercih edildi. Burada önemli olan tabii ki yatırımcının hani bunu tercih etmesindeki en önemli sebep enflasyona yenilmemekti. Aynı şekilde bu enstrümanların kesinlikle aynı zamanda o zaman banka faizlerinin de üstünde kalmıştı.
enflasyon üstü yatırım elde etmek aslında. Evet.
Ama şu an günümüz koşullarında bundan bahsedemiyoruz. Yani şu anda faizler yeni yeni artmaya başladığı için e, şu an enflasyonun maalesef altında kalıyor. O yüzden hani buraya bir yönlenme şu an için e, söz konusu değil ama ileride eğer faizler yükselir, enflasyon düşüp e, getiriler enflasyon üstüne çıktığı zaman faiz getirileri e, yatırımcının e, bu enstrümanlara kesinlikle yönelecektir ve ilgisini çekecektir.
İlgisini çekecektir. Evet. Paramızı yönetirken bu yatırım amaçlarını nasıl kullanalım? E, örneklerle bunu açıklayabilir miyiz?
Bu yatırım araçlarını paramızı yönetirken nasıl kullanalım? Esasında burada bu yatırım araçlarının enflasyonun üstünde getiri elde ettiğini görüyorsak, o zamanki koşullara göre, şu an piyasa koşulları farklı, ileride daha farklı olacaktır. O zaman bu yatırım araçlarını kullanabiliriz. Ya da şöyle diyelim, Bu aslında gene işte biraz daha gündelik e, paramızı yönlendirirken kullanacağımız bir sistem olabilir. Bir
Bu kısa va- kısa vade e, olmaması gerekiyor anladığım kadarıyla.
örnekle güzel açıklayabiliriz. Örneğin bir hazine bonosu var. Vadesi yirmi gün sonra doluyor.
Evet.
Siz de paranızı, e, harcamalarınızı kredi kartıyla yapıyorsunuz. Aldığınız nakde dokunmuyorsunuz. Güzel yöntemlerden biri, bakarsınız hazine bonosu yirmi gün getirisine kadar tamamen e, tamamen örnek olsun diye açıklıyorum. yüzde iki getirisi var. Baktınız yirmi günlük vadede yüzde iki getiri, e, bunu repo diyelim ki size sağlamıyor. Yani günlük faiz diyelim buna.
Evet.
Veya e, bankaların kendi faizleri yirmi günlük vadede diyelim ki getiri olarak tamamen, hani örnek vermek amaçlı söylüyorum, yüzde bir buçukta kaldı. O zaman bakıyorsunuz ki bu hazine bonosuna yatırım yapmak avantajlı ve kısa vadede sonunda zaten paranızı geri alıyorsunuz. Yani yirmi gün vadeli, yani vadesinin dolmasına yirmi gün kalmış. Bu e, yatırım aracını kullanabiliriz. Yine aynı örneği devlet tahvili için de vermek mümkün. E, aynı şekilde eğer yatırımlarınızı e, e, dolar cinsinden veya euro cinsinden tutacaksanız işte Eurobond da bir alternatif olabilir. Bu tamamen e, o paraya, yani yatırım yaptığınız paraya ne kadar sürede ihtiyacınız olmaması ile ilgili.
Evet. Evet, bu videomuzda devlet tahvili ve hazine bonosu ve Eurobond'u sizlere anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı ol- olabilmişizdir. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Takipte kalın, mutlu kalın.
İzlemede kalın. <laughs>